Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve senedina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bugünkü dördüncü cüzden e, Al-i İmran suresinin doksan ikinci ayet-i kerimesini inşallah arz edeceğiz. Ee, böyle her gün okuyacağımız cüzden bir mesajla hatmimize başlıyorduk. Bugün de Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ve ma tunfiqu min şeyin fe innallaha bihi alim. Ayet-i kerimesini inşallah paylaşacağız. Kardeşlerim, nale fiili, nale burada len tenalu diye geçiyor. Nale demek ulaşmak demektir. Yani len tenalu elbette ulaşamazsınız anlamındadır. Mesela Araplar çölde kaldıkları zaman, denizde gemileri alabora olacağı zaman, yönlerini kaybettiklerinde, toz bulutu çıktığı zaman eğer ulaşacakları yere ulaşamıyorlarsa bu fiili kullanırlardı. Yani bizim artık oraya ulaşmamız mümkün değil. Yani biz çölde kaldık, toz bulutu çıktı, bizim efendime söyleyeyim azığımız bitti, biz yönümüzü kaybettik. Böyle olduklarında e, nale fiilini, yani lem yenalu, onlar artık ulaşamayacaklar. Kesinlik ifade ediyor bu e, fiil. Veyahut da denizdedirler, rotalarını kaybettiler. E, lodos, poyraz bir taraftan, efendime söyleyeyim dalgalar bir taraftan ne yapıyor? Artık gemi menziline ulaşamayınca bunu kullanırlardı. İşte Allahu Azimuşşan'ın bu fiili burada kullanması da ilginçtir, dikkat çekicidir. Yani kesinlik ifade ediyor. Len tenalul birra, iyiliğe kesinlikle ulaşamazsınız diyor. İyiliğe. Buradaki el birreden kasıt cennettir. Cennete ulaşamazsınız. Cennete kavuşamazsınız. Ne gibi? Tıpkı çölde, tıpkı denizde, tıpkı karada yolunu kaybedip artık ümidini kesmiş olan bir insan nasıl menziline ulaşamayacaksa, Siz de cennete ulaşamazsınız. Ne zamana kadar peki ulaşamazsınız? Yani bu durum ne zamana kadar devam eder? Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeyleri infak edinceye kadar bu durum devam eder. Bakın şimdi asıl anlatmamız gereken, üzerinde durmamız gereken nokta burası. Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeyleri infak etmedikçe. Şimdi kardeşlerim, infak nedir? Bunu arz etmiştik. Aslında infakın kökü tünel demektir. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Yani bir tünel aracılığıyla sevdiğiniz şeyleri vereceksiniz. Yani gidip bir tünelden geçelim demiyoruz. Fakire giderken, muhtaca giderken, camiye, medreseye götürürken adeta bir tünel aracılığıyla bunun reklamını yapmadan sevdiğiniz şeyleri bir de infak edeceksiniz. Burada iki ölçü var. Bir, sevdiğin olacak. İki, seninle Allah arasında olacak ve gizli olacak. Peki, mesela ne demek sevdiğin? Şu demek, sana verildiği zaman gözü kapalı almayacağın şeyleri sen de infak etme demektir. Yani gittin mağazaya, kendine bir kıyafet alacaksın. Böyle en lüks bir mağazaya gittin ya da ayakkabı alacaksın. Böyle markası çok ünlü bir ayakkabı aldın. İşte o ayakkabıyı kendine alınca bir tane de fakire al ondan, aynısından. Bir takım elbise mi aldın? O çok arayarak mı buldun bunu? İşte bir tane de ondan al. Vereceğin fakire ondan ver. Kendine lüks bir mağazadan, ona da böyle bir Rus pazarından alır gibi böyle infak etmeyin diyor. Şimdi kardeşlerim, sevdiğiniz şey olacak. Yani verdiğiniz zaman a burası cız edecek ha. Şura cız edecek. Ah diyeceksin böyle. Bura cız edecek. İşte bunu verdiğiniz zaman siz kavuşacaksınız cennete. Peki bu sadece hocam mal mıdır? Yani bu sadece para mıdır, elbise midir, kıyafet midir, ayakkabı mıdır, yemek midir, gıda mıdır? Sadece bunlar mıdır? Yok, sadece bunlar değil. Başka nedir muhterem kardeşlerimiz? Başka bir şey daha var burada.
Hocam bugün sevdiğin şeyi infak etmek sadece bunlardan müteşekkil değil. Bakın bir adamın uykusunu Allah'a feda etmesi, mesela sabah namazında, seher vaktinde çok güzel bir uykuya dalmışsın. Seher vakti sihir vakti demektir. Yani ne demek? Bir adama sihir yapıldığı zaman nasıl adamın gidişatında, dengesinde bir bozukluk oluyorsa, seher vakti uykunun en lezzetli olduğu vakittir. Seher vakti uykunun adeta insana sihir yaptığı bir vakittir. İşte o esnada yatağın sıcak, yatağın yumuşak ve sen yorgunsun. O esnada senin en çok sevdiğin ve muhtaç olduğun şey nedir? Uykundur, değil mi? Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Hayya alas-salah diyor. Es-salatu hayrun minen nevm diyor. Namaz uykudan hayırlıdır diyor. Ama bir taraftan müezzin, bağıran müezzin olabilir ama çağıran Allah'tır Celle Celaluhu. O esnada sen uykuyu çok seviyorsun. İşte ya Rabbi ben uykumu sana feda ediyorum dediğin an sen sevdiğini infak ettin. Sadece bu mu? Bu değil. Mesela biri var çok aşırı derece maçı seviyor. Sahabelerin ismini bilmiyor. Belki peygamberimizin ismini düzgün bilmiyor. İman ettiği kitaptan iki tane sure ezberlememiş. Kur'an'da geçen peygamberlerden haberi yok ama sevdiği takımın asıl ve yedek oyuncularının isimlerini biliyor. Hangi takım, hangi sene, hangi ülkede şampiyon olmuş onu biliyor. Yetmedi. O bildiği futbolcunun sevdiği yemeği biliyor. Giydiği ayakkabıyı biliyor. Ayakkabının numarasını biliyor. Onun tıraşı gibi tıraş oluyor. Onun bindiği arabaların markalarını ezberlemiş. Bir topçuyu popçuyu sevenler de öyle değil midir? Bakıyorsun bir genç hayatı kulaklıkla telefon arasında geçiyor. Yapay bir gençliği var. beş bin tane şarkı telefonuna indirmiş. İşte İstanbul'da, Avrupa'da, efendim Ankara'da görüyorsunuz. Tramvaya, metroya bindiğiniz zaman gençlerin kulağında kulaklık var. Öyle biri önlerinde ölse bile çekip dönüp bakmazlar bile. Bizim burada da böyle.
Bakıyorsun teravih vakti, ha işte iki gün önce yok neymiş efendim bir spor e, takımı kazanmış, böyle bakıyorsun kurnalarla şehri inlettiler. Öyle değil mi? Kurnalarla şehri inlettiler. Ama onlara desen Allah için şuradan yirmi tane talebe camiye teravih namazına gelecek, şu minibüsünü gönderebilir misin? Göndermez. Medreseden camiye talebe gelecek yirmi tane, şu minibüsünü Allah için ver, vermez. Bir fakire üç kuruş para vermez ama bir spor takımına milyon dolarlar harcarlar. İşte sen bir teravih vakti bir maç sev- seviyorsun ve senin sevdiğin takımlar bir araya gelmiş, kahvede de onun sesi geliyor. Bir taraftan buradan müezzin bağırıyor, öbür taraftan oradan spiker bağırıyor. Ve sen şimdi imanını teraziye koyuyorsun. İşte bu ayet onu ifade ediyor. Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğini infak edeceksin. İşte şimdi maçını infak etme vakti gelmiştir. Bir başkasının bir filmi var. Mesela böyle gençler vardı, bizim vaaza katılan gençler vardı. Bir gün bana dediler ki hocam biz her yatsıdan sonra hadis dersi yapıyorduk. Dediler ki hocam ya şu çarşamba günleri bu hadis dersini yapmasan olmaz mı? Dedim niye? Ya dediler hocam biz sevdiğimiz film var. Şimdi o filmin ismini söyleyip reklam yapmayayım. Ee, bizim o filmimiz tam sen sohbete başlayınca başlıyor. E seni dinleyince filmin başını kaçırıyoruz. Başı kaçınca ortasının da bir hayrı sonu bereketi olmuyor. En iyisi hocam sen bu çarşamba günkü vaazı iptal et, biz filmimizi izle, izleyelim. Tabii ki dedim gençler ya sorun değil. Çarşamba günkü vaaz iptal. Bir çarşamba, iki çarşamba, üç çarşamba ben tabii gençleri kazanmanın derdindeyim. Dördüncü çarşamba oldu. Tam ben böyle selam verdim. Bu on on iki tane genç çıkıp gidecekler. Dedim arkadaşlar bir dakika durur musunuz? Dediler hocam ne diyorsan acele söyle geçtir. Yani film başlayacak. Dedim ki arkadaşlar, sahabe-i kiram bu din için, bu İslam size gelsin için, bize gelmesi için memleketlerinden oldular, vatanlarından oldular.
Karınlarına taş bağladılar. Savaş meydanlarında gözlerini, bacaklarını, kollarını kaybettiler. Sırf bu din bize gelsin, biz gavur olmayalım, cehennemde ebedi kalmayalım diye. Eğer siz sahabenin baş koyduğu o yola bir çakıl taşı koyamıyorsanız, siz sahabenin feda ettiği memleketini, siz sahabenin feda ettiği vücudunu, parasını, malını, ailesini, bunun yerine siz bir filminizi feda edemiyorsanız o sahabeyle aynı cennete nasıl gideceksiniz? O gençler bana dediler ki, hocam sen şahit ol, Allah'ın huzurunda biz söz veriyoruz. Biz o filmimizi infak ettik Allah için ve biz şimdi sohbete oturuyoruz. Şimdi dedim vallahi o gün memleketlerini terk eden o sahabe efendilerimiz bugün burada olsaydı sizin o pak alnınızı öpecekti gençler. Siz bu zamanın sahabelerisiniz işte. İnfak etmek. Bakın Allah için infak etmek. Sevdiğiniz şeyleri infak edeceksiniz. Açmışsın internetini, YouTube'a girmişsin. Ezan okunuyor, namaz vaktidir. Şöyle diyorsun, Ya Rabbi dünyanın bütün internetleri önüme açılsa da ben senin emrini zevkime, hobime, oyunuma, filmime, uykuma tercih ettim Allah'ım dediğin an ne oluyor biliyor musun? İşte o bir denilen cennete giriyorsun. İki gün önce bir yerde iftardaydım. Bir tane gençle konuşuyorum. Dedim ki teravih namazlarını kılıyor musun? Yok dedi, kılmıyor. Çok böyle ha böyle ezilme, üzülme şey de yok. Yok, kılmıyorum. Neyse ona biraz sohbet ettim. İftarı yaptık. Dedim gelir misin beraber camiye gidelim? Dedi benim namazdan daha önemli işlerim var. Şimdi böyle deyince ben dedim ki bu galiba gaflet etti, böyle konuştu. Dedim yani namazdan daha önemli işlerim var. Tabii ki namazdan daha önemli işlerim var. E dedim işin sana, işin sana hayırlı olsun dedim. Kardeşlerim, bakın listenin başına kimi koyduğunuz önemlidir. Eğer listenizin başında Allah ve Resulü varsa, Allah listenin geri kalan sırasındakilerin kefilidir, vekilidir, yardımcısıdır. Ama listenin başına Allah'ı koymazsanız o listenin başına koyduğunuz her şey başınıza bela olur.
Peki bu genç nasıl bu hale geldi? Bu gencin bir annesi yok mu? Bir babası yok mu? Bir akrabası yok mu bu gencin? Var. Ama ama biz bu gencin diplomasını dert edindiğimiz kadar dinini dert edinseydik, biz bu gencin okulunu dert edindiğimiz kadar kabrini dert edinseydik, biz bu gencin evliliğini dert, dert edindiğimiz kadar cennetini dert edinseydik, bugün bizim gençlerimiz bu halde olur muydu? Olmazdı. Kardeşlerim, hepimiz mesulüz. Hepimiz elimizin altındakilerden mesulüz. Onların dinlerinden, imanlarından, ahiretlerinden mesulüz. Ne olur mesuliyetimizin farkında olalım. Allah için mesuliyetimizin farkında olalım. Hocam ben söylüyorum yapmıyor. Hocam ben anlatıyorum yapmıyor. Yahu bir anne düşünün. Bak bir anne düşünün. Çocuğunu okutuyor. Diyelim okul okuyor. on altı yıl boyunca bu çocuk okula gidiyor. Bakın bir annenin hayatında on altı yıl ne demek biliyor musun? Namaz kılsın ya da kılmasın. Seher vakti uykusunu bozuyor. Çocuğuna kahvaltı hazırlıyor. Onu okula götürüyor. Derslerini takip ediyor. Kırtasiye malzemeleriyle ilgileniyor. Ve bu anne saçını süpürge ediyor. O çocuğun dünyası için. Ama iş namaza geldiği zaman hocam diyor bir muska yap da çocuk namaza başlasın. Bu çocuk oyuncağı mı? Sen çocuğun okulu için on altı yıl gayret et, uykusuz kal, para öde, dini için bir muskayla, tuza okunan bir duayla çocuğun namaza başlayacağını zannet. Bu şeytana maskara olmaktır biliyor musunuz? Başka bir şey değil bu. Dert edinmek lazım. Ayet öyle diyor. Evet. وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Çoluk çocuğunuza namazı emredin ve önce siz yapın ve sonra sabredin. Elbette zordur. Çocuğu kaldırmak zordur, çocukla ilgilenmek zordur. Ama cennettir karşılığı. En azından Allah'ın melekleri seni görsün. Allah'ın melekleri şahit olsun. Ya Rabbi biz şahidiz senin bu kulun eve gitti, çocuğunu namaza kaldırmak için cihad etti, mücadele etti, gayret etti. Biz şahidiz ya Rabbi ama olmadı. Nuh Aleyhisselam'ın da olmadı. Nuh Aleyhisselam kaç sene çocuğuyla uğraştı? Yüzlerce yıl çocuğunu çağırdı. Oğlum gel dedi, ben peygamberim dedi, ben Allah'ın Resulüyüm dedi, Allah birdir dedi. Tapma bunlara, uyma bunlara dedi. Ama dinlemedi.
Olacak. Bak çocukla imtihan olur. Dünyada daha dört kişi varken bak Hazreti Adem, Hazreti Havva, Hazreti Habil ve Kabil. Daha dünyada dört kişi varken Hazreti Adem ilk çocuğuyla imtihan oldu. Yakup Aleyhisselam on bir çocuğuyla imtihan oldu. Nuh Aleyhisselam çocuğuyla imtihan oldu. Hazreti Ebu Bekir'in Bedir Savaşı'nda oğlunun müşrikler tarafında olduğunu biliyor musunuz? Gidiyor Resulullah'a izin istiyor. Müsaade et oğlumun karşısına çıkıp onun kafasını vurayım diyor. Bedir'de oğlu müşrik. Hazreti Osman'ı Kur'an'ın başında şehit etmek için odasına girip sakalından tutup hançeri göğsüne dayayan kim olduğunu biliyor musunuz? Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed. Ne diyor? Baban Ebu Bekir şimdi burada olsaydı sana ne derdi Muhammed diyor. Sahabeler de çocuklarıyla imtihan oldular. Evliya da çocuğuyla imtihan oldu. Ama neticede Allah senin gayretini görmesi lazım. Evet kardeşim. Konumuz şunu söyleyip bitireceğim. Demek ki cennete kavuşamazsınız. Cennete giremezsiniz. Ne zamana kadar? Sevdiğiniz şeyleri infak edeceksiniz. Bir çocuğun var, çok seviyorsun. Hadi infak et Allah'ın yoluna. De ki ben seni götürüyorum medreseye, hafız olacaksın. Bu ümmetin önüne geçeceksin, Allah'a anlatacaksın. Yok. Kimi getiriyor? Şimdi hakkınızı helal edin. Ben Tatvan'daydım, bir nikah kıyıyordum. Bir tanesi de siz imamlar böylesiniz, siz imamlar şöylesiniz. Tamam. Görevinizi yapmıyorsunuz dedim abi tamam. Valla doğru söylüyorsun. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Dedi söyle. Dedim bak biz medresedeydik. Giderdik manava çürümüş meyve sebzeleri bize verirlerdi. Kasaba giderdik kokmuş eti verirlerdi. Mağazaya giderdik sararmış elbiseyi verirlerdi. Medreseye giderdik adam çocuğunu getirirdi. Çapa bilmez, tırpan bilmez, hiçbir lise bunu kabul etmemiş. Bütün okulun en zayıfı getirirdi hocam. Bari bir şey olmadı, mela olsun, milletin başına bela olsun. E kardeşim verdiğiniz malzemeden çıkan eser budur dedim. Bunu verdiniz siz medreseye. Ne oldu? Hadi beş yüz puanlık çocuğunu götür infak et bakayım Allah'ın yoluna. Erkek adam o zaman belli olur. Hiçbir lisenin kabul etmediği çocuğu hocam hele bu da hafız olsun demek kolay. Hadi git infak et. Bak sevdiğini infak edeceksin. Evet. وَمَا تُنْفِقُ ayetin devamı da ilginçtir. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِعَلِيمٍ. Siz neyi infak ediyorsunuz? Allah bunu biliyor. Allah bunu görüyor. Allah bunu yazıyor. Allah sana borçlu kalmaz.
Allah sana neler ikram edecek diyor. Cenab-ı Hak anlayanlardan eylesin, yaşayanlardan eylesin. Mukabeleden murakabeye, mukabeleden müzakereye dönebilmeyi, yani okuduğumuz Kur'an'ı sadece ölüler kitabı haline getirme gibi bir zillete düşmekten Allah bizi korusun. Bu Kur'an hatim kitabı değil. Bu Kur'an hayat kitabıdır. Bu Kur'an seni evine indi. Taş o mezarlığına inmedi bu Kur'an. Bu seni evine girecek, mutfağına girecek, iş yerine girecek. Kıyafetini bununla düzenleyeceksin. Helal alışverişini bununla yapacaksın. Evliliğini bununla yapacaksın. Boşamanı bununla yapacaksın. Arsanı, miras taksimini bununla yapacaksın. Adam yetmiş yıllık hacıdır. on defa Ramazan ümresi yapmış. Mirasında kızını mirastan mahrum ediyor. Ya sen var ya, sen Allah'a meydan okuyorsun Hacı Efendi, sakalın seni kurtarmaz. Allah'a meydan okuyorsun. Allah namazın detayını bu Kur'an'da anlatmadı, mirasın detayını anlattı. Sen Allah'a meydan okuyorsun, göreceksin gününü. Sen kızını mahrum et, sen mirasta zulmet, göreceksin ahirette. Şimdi bu Kur'an bize söylüyor. İstiyorsanız inanın, istemiyorsanız siz bilirsiniz. El Fatiha.